Şimdi de geometri sorularına bakalım. Geometri sorularını açıkçası beğendim. Ortalama seviyede yeni nesil tarzda denilebilecek şekilde sormuşlar. Çok da basit olmamış. Mesela bakın bu 31. soru açı sorusu ama açı sorusunu kesip yapıştırma şeklinde sormuşlar. Buna göre bu işlem kaç tane ABC kartonu kullanarak C köşeleri çakıştırıp yapılabilir diyor. Burada mesela 3 tane A köşesini çakıştırmış. Bakın şu açının 360 derece olduğunu biliyorsun. 3 tane A köşesini çakıştırıyorsa demek ki 360'ı 3'e böldüğünde A köşesinin açısının 120 olduğunu söylüyor sana. B köşesini de vermişti. 9 tane birleştirirsen diyor B köşelerini çakıştırarak yapıştırabilirsin diyor. 9 tane, o zaman 360'ı da 9'a böldüğün zaman B köşesinin yani B açısının da 40 olduğunu söylüyor bana. 120 ile 40'ı topladığınız zaman kaç yaptı? 160. Geriye ne kaldı? 20. Yine aynı şekilde 360'ı 20'ye böldüğünüzde kaç tane çakıştırarak yapabilirsiniz? 18 tane. Bu soruyu çok beğendim. Tam böyle açı sorusu ama biraz düşündürücü bir soru olmuş. 32. soruda da Pisagor sorusu. Son durumda C ve D arasındaki uzaklığı sormuş bize. Bir birim dik kenarlarının uzunlukları, 5 tane özdeş ikizkenar dik üçgen veriyor sana. Pisagor'dan şuranın kök 2 olduğunu biliyorsun. Yani AD arası şu an 5 kök 2 oldu bak. Şu dik uzunluğunda 1 olduğunu biliyorsun. Şu da 1'di. Bize neyi soruyor? CD'yi. Ama bak bir tane daha Pisagor yap diyor sana. 5 kök 2'nin karesi eşittir 1'in karesi artı x artı 1'in karesi olacak dedi. 50'den 1'i çıkarttığınız zaman 49. X artı 1'in karesine eşitse o zaman x artı 1'imiz 7. X'imiz de buradan bakın 6 gelecek. Gördünüz mü? Şekil çok böyle karışık gibi dursa da çok basit soru olmuş yine. Buna göre bu yamuğun çevresi kaç birimdir demiş. Şimdi şu şekilde tahterevalliyi veriyor bize. Dik yamuk oluşturuyor, tahterevalliğinin tam orta noktasından çizilmiş. 30 birim uzunluğundaki diyor. Şu 9 birim. Sen buranın kaç olduğunu biliyorsun. 9, 12, 15 üçgeni. Bu orta tabansa şöyle bir paralellik varsa bunun da 12 olduğunu biliyorsun. Peki ne geldi şurası? 24, 30, yine 3, 4, 5'in katlarını düşün. 5'in 6 katı, 4'ün 6 katı, 3'ün 6 katından şurası da 18 olacak. Yamuğun çevresi 9, 12, 15'ti zaten. Artı bir de 18'imiz gelmiş olacak. Topladığımızda 54 gelecek gençler. 34. soru. Bu havlunun, buna göre havlunun uzun kenarı kaç santimdir demiş bize. Şurayı 6 vermiş şimdi bize ve havlu bakın asıldığında 6 santim, şekil 2'deki gibi asıldığında da bu sefer 12 santim oluyor demiş bize. Görünen yüzünün kısmının alanının şekil 2'deki görünen kısmının alanı oranı 5 bölü 4'tür demiş bize. Yani şuranın alanı 5S diyor, şurası 4S demiş. Peki ben alanı nasıl buluyordum dikdörtgende?
Uzun kenar çarpı kısa kenar. Şuraya A diyelim. B diyelim. Bunun arkasından giden kısım da B olmuş olacak. Bana havlunun uzun kenarını soruyorsa 6 artı 2B'yi soruyor. Bak unutma. Şimdi 5S dediğim alan A çarpı B olmuş olacak. Burada ise normalde 6 artı 2B uzun kenar değil mi gençler? Şuraya A demiştik. Şunun tamamı da bakın şunları bilmiyorum. XX diyeyim. 2x artı 12 de uzun kenar. 6 artı 2b de uzun kenar. Şunu sadeleştirdiğinizde 6, hatta bir daha karşı tarafa atalım çünkü ben x'i bulacağım buradan. 2b eksi 6. 2'ye böldüğümüzde de b eksi 3 olacak. X dediğimizde b eksi 3. O zaman 4s dediğim ifadede a çarpı b eksi 3 olmuş olacak. Ben bunları oranlarsam a'lar gider, s'ler gider. İçler dışlar yapalım. 5b eksi 15 eşittir 4b. At bu tarafa b eşittir 15 geldi. Zaten ben b'yi istiyordum. 30 artı 6'dan uzun kenarımız da 36 olmuş olacak gençler. Evet, 35. soru yine bir alan sorusu. Gömleklerin konulduğu bölmenin kapağının uzun kenarının kısa kenarına oranını sormuş bize. Her bir bölmenin kapağı ise alanları birbirine eşit dikdörtgen şeklinde diyor bize. Tamam, peki ben şuralara x, x, x diyeyim şunun kenarına da 3x oldu. Şimdi 3x'i 2'ye bölmek birazcık zor. Biz bunu hemen 2x, yani kesirlerle uğraşmayayım. 2x, 2x, 2x yapalım. Şu uzun kenarımız bizim için 6x. 6x'i 2'ye böldüğümüz zaman şuralar 3x, 3x gelecek. Tamam. Şuraya da y dersem ben. Şimdi şu dikdörtgenin alanı 2x çarpı y oldu. Aynı zamanda şu dikdörtgenin alanı da öyle olması lazım da. Bu dolap önden görünümü kare şeklindedir diyor. O zaman burası 6x ise şuraya ne kalacak gençler? 6x eksi y kalacak. Şuna y demiştim. Yine bu alan neye eşit olacak o zaman? 3x çarpı 6x eksi 2y, yani şuradakinin alanına eşit diyorum. Bak x'ler götürdü. 2'ye eşittir. 6x eksi 2y nereden çıkarmışım? 6x eksi y olacaktı bu. Dağıttığımızda 18x eksi 3y olmuş olacak. At bu tarafa 5y eşittir 18x olmuş olacak. Tamam. Hangisi gömleklerin konulduğu bölmenin diyordu. Şurası y. Uzun kenarının kısa kenarının kaç katı? Uzun kenarını kısa kenarına bölüyorum. Y burada kaç geldi gençler? 18x bölü 5. Bir de 2x'e böldüğünüz zaman birinciyi aynen yaz. İkincisine ters çevir çarp hemen. Şuradan 9 bölü 5 olduğunu görürsün. Alan sorusu dikdörtgende. 36. soru. İkizkenar yamuklardan birinin çevresi kaç birimdir demiş bize. Özdeş ikizkenar yamuklar vermiş ve köşeleri çakışacak şekilde birleştiriliyor demiş burada. Peki şurası 3 ise Şimdi bunlar özdeşse şu kenar x olacak zaten. Şu da x olacak. Şuralar da 3 3 gelmiş olacak. Aynı zamanda buralar da x oluyor. Bakın. Çünkü ikiz kenarlar eşitti. Yani yamuklar birbirine eşitti. Tamam, x olmuş olacak. Şuraya ne kaldı o zaman? 6 eksi x kalmış olacak. Peki şu aşağıdaki yamuğu alayım size. X, x artı 3 yukarısı. Şurası x, 6 eksi x. Bize bunun çevresini soruyor. Topladığımızda bir tane x'imiz zaten gidecek bakın. 9 artı 2x'i soruyor. Bizim neye ihtiyacımız var? X'e ihtiyacımız var. Şimdi nasıl bir şey yapabilirim burada? Ben direkt benzerlik görüyorum. Benzerlikten yola çıkayım. Şurayı uzattığımız zaman şunun da zaten x olduğunu biliyoruz. Bakın o üçgeni tekrar buraya alıyorum daha rahat görebilmeniz için. Şuralar zaten 3 birim, 3 birim verilmiş. Şurası x diyorum size. Şurası da 3. Şuraya x demiştik. Bu zaman bu da 6 eksi 2x kalmış olacak. Benzerliğimizi yapalım. 3'ün paralel olduğu için benzerliği yapıyorum. 3 artı x oranı eşittir. Şuradaki 3'ün 6 eksi 2x oranı. Zaten yukarıdakiler eşitse aşağıdakiler de birbirine eşit oluyor. 6 eksi 2x. 3x eşittir 3 ise x'imiz buradan gençler ne geldi? 1. 9 artı 2'den cevap da 11 olacak burada. Evet, 37. sorumuza bakalım. ABCD karesinin şekildeki çevresi kaç birimdir demiş bize. Katlama sorusu. DE'yi 6 birim, BF'yi 9 birim veriyor bize. Bu kağıt CE ve CF doğru parçaları boyunca şekildeki gibi katlandığı zaman BC kenarı ile DC kenarı birbirine çakışıyormuş. Peki. Tamam. O zaman ben şu üçgeni çizdiğimde şu DE'ye gelecekse bakın katlanan kısımda şunlar birbirine eşit 6 birime 6 birim diyebilirim. BF ile bak katlama sorusu yine şuradaki kısımla şu birbirine eşitse 9. Sanki ben kareyi eski haline getiriyormuşum gibi düşünün. Katlanan yerleri açtım. 9 9 olacak. Sonra şuraya x dersem karenin bir kenarı x artı 9 olacak ve bir kenar x artı 9 olacaksa EA'ya da x artı 3 kalacak. Al sana üçgen, soru bitti. 9, 12, 15 üçgeni olabilir hatta direkt diye düşünebilirsin. Bakın sağlıyor mu? 9 verdiğinizde sağladı. X'in 9 olduğunu biliyorsun. O zaman karenin bir kenarı da 18 gelecek. Çevresi de 4 ile çarptığın zaman 72 olacak. 38. soru iç açısının ölçüsünü vermiş bize. Üçgen biçimdeki kağıt şekildeki gibi kesikli çizgiler boyunca kesildikten sonra 3 tane üçgen parça çıkarılıyor ve düzgün altıgen elde ediliyormuş. Sen düzgün altıgenin zaten iç açısını ya da dış açısını 360 bölü n'den bulup direkt iç açısına da geçebiliyorduk. Biz 6'ya böldüğümüzde kaç? 60. O zaman şuraya da 120 mi kalmış olacak gençler? İç açıyı buradan da bulabilirsin. 120. Çıkarılan üçgenlerin çevreleri toplamı burada 36 ise altıgenin çevresini soruyor.
Şimdi üçgenler x, x, x diyelim. X, X ve X. Yine şu şekilde. Düzgün altıgen elde ediliyorsa şunların hepsi yine birbirine eşit olmuş olacak. Ve 120 ise içtekiler de 60 60 kaldığından dolayı eşkenar üçgen oldu burada. 3x'ten kaç tane var? 3 tane. Bu neye eşit? 36'ya. X'imiz burada o zaman 4 geldi. X 4 ise 6 çarpı 4'ten 24 olmuş olacak. Gördünüz mü? Açıyı nerede kullandık? Eşkenar üçgen olduğundan şuraların x x olduğunu bildiğimizde kullandık. 39. soru. Sonunda bir tane katı cisim sormuşlar. Katı cisim daha önceki senelerde daha fazla çıkıyordu. Bu sene az sormuşlar. İlk durumdaki tahta parçasının hacmini soruyor bize. Şimdi bir kare dik prizma şeklindeki tahta parçasının taban ayrıt uzunluğu yüksekliğinin 2 katına eşittir diyor. Taban ayrıtına 2A, 2A, yüksekliğini de A diyeceğiz mecbur. Bu tahta parçasının içinden ayrıt uzunluğu tahta parçasının yüksekliğine eşit olan bir küp çıkartıldığında, yani AA olan bir küp çıkartıldığında şeklin görünümü içi boş bir şekilde olacak. Ve yüzey alanı 8 birim kare daha fazla olacaktır. İlk durumdaki tahta parçasının hacmi kaç birim küptür? Peki yüzey alanını hesaplayalım başlangıçta. Şimdi tabanda ne var burada? Bakın bir tane kare var. 2A çarpı 2A. Aynısından yukarıda da var, 2 ile çarptım. Yan yüzlerini hesaplayalım burada. 2A çarpı A'dan bak 1, 2, 3, 4. Şu iki yanda, bir önde bir arkada 4 tane olmuş olacak. Baştaki yüzey alanımız bu. 4, 8A kare. Şuradan da 8A kare geldi. O zaman başlangıçtaki yüzey alanım 16A kare. Bundan 8 birim daha fazla olmuş olacak diyor. Şimdi biz bu çıkarttığımız kısımda bakın taban ve üst taraf çıkmış olacak. Peki bunların alanı neydi? AA bak. Şu kısım ve alttaki kısım çıktı yüzey alanında. Eksi 2A kare çıkartıyorum. Ve kaç tane A kare ekliyorum? 1, 2, 3, 4. Yan yüz yani içtekilerin yüzlerini ekliyorum burada. 4 tane A kare eklenmiş olacak. Yani değişen kısım şu an 2A kare. Bu da 8'e eşit verilmiş zaten bize. A buradan kaç gelecek o zaman? 2. Ne istiyordu bizden? Başlangıçtaki yüzey alanını boşuna hesaplamışız aslında. Direkt buradan değişen kısmını yapabilirmişiz. Şuna gerek yokmuş gençler. İlk durumdaki tahta parçasının hacmini soruyor. Ben zaten A'yı buldum. 2A çarpı 2A çarpı A'dan hacim bulunacak. 2 çarpı 2 çarpı 2, 2 çarpı 2'den 4 gelecek şuradan da. Cevabımız da buradan 4 çarpı 8'den 32 olacak gençler.
Kabın hacmi kaç birim küptür? Yine bir katı cisim sorusu sorulmuş burada. Dikdörtgenler prizması şeklindeki kapalı bir kabın hacmi 360 birim küp su bulunuyor. Kap düz bir zemine farklı yüzeyleri bu zemine tamamen değecek biçimde konulduğunda suyun yükseklikleri sırasıyla 2, 3 ve 5 birim olacakmış. Tamam, kabın hacmi nedir? Şimdi görsel olarak size şöyle bir tane göstereyim. Şöyle bir dikdörtgenler prizmasını düşünün gençler. Şimdi şurada B ve C. Yüksekliğimiz diyelim ki sallıyorum şu an 2 birim olsun. Şu an benim için hacim ne? 360. 2 çarpı B çarpı C. 360'mış. Peki ben bu katı cismi havaya doğru kaldırdığımda yani C kısmı aşağı insin, 2 kısmı şurayı da D diyelim. Yüksekliğimiz kaç olsun burada? 4 birim olsun. O zaman ben bunları çarptığım zaman burada ne gelecek? 2 çarpı işte A, B, C dediğimi düşünün ya da burada 4 hiç almayalım gençler. Bir saniye. Hiç rakam vermeden size A, B, C şeklinde söyleyeyim. Yazarken de yüksekliklerini sadece değiştirdim. Sadece işte birimlerin sayısı, yani yükseklikleri değişecek burada. Hı. Bu da çok basit bir soru olmuş yine. Ben birazcık uzattım. Buraya A dedim. A, B, C'nin çarpımının 360 olduğunu düşünün. Şimdi C köşesine yatırdığım zaman burada A çarpı B olacak. Yüksekliğimiz diyelim 4 birime denk gelsin. Sonra da ne kaldı geriye çarpmadım? C ile A kaldı. C ile A'yı çarpıp 5 ile çarptığım zaman bu da yine 360 olacak. Ne olursa olsun içindeki suyun hacmi birbirine eşittir diyerek çözebilirsin bu soruyu. 2 çarpı 4 çarpı 5 buradan gidebilirsin. 40 çarpı B kare A kare C kare eşittir 360 çarpı 360'ın karesi de diyebilirsin. Şunları sadeleştirmek için yaptım. 9. Buradan her tarafın karekökünü aldığınız zaman düşünürseniz kaç gelmiş olacak? 3 çarpı 9'un karekökü 3. 360'ın karesine hiç gerek yok zaten. Şunların karekökü de B, A, C olmuş olacak. O da Edirne geliyor gençler. Yani geometri soruları dediğim gibi ortalama seviyede sorulmuş. Öteki yerde matematik birazcık daha bu sene basit olmuş. Tabii ki geçirdiğimiz süreçten dolayı. Umarım istediğiniz gibi geçmiştir gençler. İyi çalışmalar diliyorum size.